Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babam, eşim, kardeşim, annemle birlikte bostan bozuyoruz.
Hoş bulduk.
Sizinle de paylaşmak istedim.
Çekiyor musunuz?
Evet Sinan.
Hangi kanal?
<laughs> Zehra Uludağ. Zehra Uludağ kanalı.
Mikrofona konuş.
Evet.
Bu şekilde babama yardım ediyorlar. Eline sağlık baba.
<laughs> Senin de eline sağlık.
Teşekkür ederim babacığım. Bu şekilde. Bostandan yani söktüklerimizin içinde olan domatesleri, biberleri, e, sonracığıma fasulyeleri hepsini topluyoruz biz annemle. Babam, eşim söküyorlar. Bozuyorlar yani bostanı, biz de şey yapıyoruz. Bu şekilde topluyoruz. Kardeşim de bu sırıkları topluyor. Böyle damlama sistemi yapmıştık. Şu şekilde de yakın çekim de göstereyim size. Damlama sistemiyle çok bereketli bir bostan oldu bize bu sene. Birçok YouTube çekimlerimde de görebilirsiniz buranın bostan halini.
Ah, şimdi daha elimde tohumu bu. Dur.
Alo.
<laughs> Burada da biberlerimiz vardı. Bakın şu şekilde.
Bunu göremez.
Artık soğuk yıllar geliyor işte bildiğiniz gibi. Bostan bozuluyor. Artık olmaz. Olsa da soğuk alır.
Zehra Hanımcığım bir bakar mısın?
<laughs> Efendim Sinan Bey. <laughs> Ay salatalıklar.
La
Oho maşallah. Maşallah sübhanallah.
Ya Resulallah.
Annem de patlıcanları toplamış.
Efendim bana.
Bu arada annem Adalet Güngör kanalında daha fazlasını da görebilirsiniz arkadaşlar. Köy yaşantısını merak eden arkadaşlarım, sizler de annem Adalet Güngör'ün sayfasını takip edip abone olup like atmayı unutmayın.
E tabi girmişken bahaninde.
Evet, beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, Emir de bu şekilde sırıkları toplamaya devam ediyor.
Şimdi bakın ben ne buldum. Bostanın arasında domates buldum.
Allah Allah.
Açılmış mı?
Böyle biberler.
Yok ya.
Maşallah.
Babamın dediği gibi bunu bilmiş mi? Kendi haline terk edilmiş o hale gel.
Annemin reyhanların tohum olmuş artık anne.
Bunu unutmuş, bunu göremedik. Görsek o öyle büyümez.
Aynen öyle.
O baksana maden, maden. Altın maden.
<laughs>
Domates var.
Domates kıymetli.
Burası
Pazarda yirmi kilo kilosu.
<laughs>
Vallahi. Yani seni altınla yarış eder domates.
Altın bin liraysa bunun kilosu bin beş yüz.
annemin çiçek bahçesi. Top kadifelerimiz.
Neyse.
Hadi.
Güller.
Vallahi.
Altı boy plastik boru alıp şuraya böyle sera yapacak.
Nereye bu?
Şuraya.
Ha.
Babamın yeni düşünceleri var. Buraya sera yapmayı düşünüyor.
Kışında maydanoz, marul, yeşil soğan, Evet.
Kışın da diyor maydanoz, mua, e, soğan, marul
e, tohumlar da burada.
Aynen öyle.
onları ekeyim diyor.
Tohumu da satarım.
Evet tercümanı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Baban söylesin, sen çek.
Evet.
Aynen öyle.
Semizotu. Bak semizotlarına bak.
Semizotu var zaten burada, aynen öyle.
Temizotlarını seçin iyiden.
Attım bile.
Baba burayı sera yapmayı mı düşünüyorsun?
Evet. Sera yapacağım. Şimdi maydanoz, marul, yeşil soğan, maydanoz.
Çok güzel olur.
Geçen kesinti keselim bilmiyorum.
Yani üç dört ay boş yatacak bu.
Babam inşaat ustası arkadaşlar. Videolarımdan da görmüşsünüzdür abimin evini. Yani o en aşağı mahareti diyebilirim. Daha ne marifetler var, ne maharetler var babamda.
Ve çok ot büyüyor ya, yabani ot.
Yazın iş oluyor. Ee, kışın o kadar fazla olmadığı için babam da buraya sera yapmayı düşünüyor.
Aynen öyle.
Bahçe temizlendikçe ne kadar güzel duruyor.
<laughs>
Dağınıklığı gidiyor ya.
Evet. Bakın size biber göstereyim. Artık bunlar hep soğuk alır. O yüzden bostanı bozuyoruz. Üzerinde kalan mahsulleri topluyoruz. Evet arkadaşlar. Çok şey dökülmüş. Gazel dökülmüş. Bu arada kurumuş yaprak diyeyim. Bizim buralarda gazel denir. Gazelleri süpürdüm. Gazelleri süpürün falan filan gibisinden. Buraları böyle bir temizleyeyim dedim. Size de e, temizlemeden <laughs> önce aslında çekmeyi unuttum. Şimdi çekeyim dedim. Şu şekilde aşağılara kadar süpürüp temizleyeceğim.
Bak.
Evet. Eşim patlıcan toplamış. Ya ne güzel. Bunlar tam karnıyarık. Ay.
Şu benim kalbim.
<laughs> Bakayım.
Kalp şeklinde ama baksana.
Evet, Rabbim ne güzel yaratıyor ya.
Evet. Bunları közde de yiyelim Zehra.
<laughs> Hiç buzluğa koymayayım öyle mi Sinan?
Yok yok, buzluğa koyayım.
<laughs> Bak ya.
Buzlukta ne iş var?
Sinancığım kışın karnıyarık yiyoruz ya.
Bunlar karnıyarık değil.
Hazır oluyor.
Karnı oldu.
Minnacık. Arkadaşlar temizledikten sonra sizlerleyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde süpürdüm. Temizledim.
Gördüm, çok güzelmiş.
Bu şekilde bostanımız da bozuldu.
Bana mı aldın onu?
Babamın, eşimin, kardeşimin ellerine sağlık.
Ay, ay şey çevirimde ya. Aman. Aa, biri de orada saklanıyor.
Bunlar da reyhan tohumları. Tohumları. Şimdi bir yorgunluk çayı içelim dedik. Kardeşim çay demliyor. Ellerine sağlık Emir'cim.
Afiyet gülbahar olsun.
<laughs> İlahi Emir. Sonra da bu buraya geçeceğiz. Buraları temizleyeceğiz. Temizledikten sonra size yine bir çekim yaparım.
Evet.
Bunları ineklerin yemesi için komşumuzun inekleri var. Onlara vereceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar.
Olmuyor ya, dur.
Kendinize iyi bakın. Buranın da son halini çekip size göstereceğim.
Ben de şey oluyor sana.
Şimdi babam hortumları topluyor. Bunun adı neydi? Damlama sistemi değil mi?
Su hiç koyma, Türkan hiç koyma su.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.
O zaman
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.
Tuzu savuruyordum ne?